Ne olmuş burada böyle? Atımı güvenli bir yere bağlamam gerek. Şşş! Sakin olasın kızım.
Baskın!
Acaba insanlar nasıl bu hale geldi?
Yardım edin! Karım ölüyor, yardım edin! Yok, biri beni kurtarsın lütfen.
Korkarım bu topraklar bize mezar olur.
İyi misin bacım?
Tanrı yardımcın olsun.
Görünüşe göre o şeytan sürüsü Ermeni köyünden geçmiş.
Canavarlar. Onlar bir canavar. Yeniden geldiler. Canavarlar. Onlar bir canavar. Yeniden geldiler.
İyi misin? O da neydi?
Kaçın!
Hayatımızı kurtardın.
Alevler
Daha da güçlendi. Böyle giderse diri diri yutacak onları.
Yardıma ihtiyacımız var. Alevler yükseliyor.
Tanrım.
Ne olur canımızı bağışla.
Tanrım koru bizi. Onu kurtar.
Onu da buradan çıkarmamız gerek.
Hadi bir şeyler yapalım.
Biri yardım etsin. Buradan çıkmamız gerek. Yardım edin.
Hadi.
Alevler
Daha da güçlendi. Böyle giderse diri diri yutacak onları.
Yardıma ihtiyacımız var. Alevler yükseliyor. Yüce İsa yardım et. Onu da buradan çıkarmamız gerek.
Hadi bir şeyler yapalım.
Yardım isteyen kişiyi hemen bulmalıyım.
Onu kurtarmalıyım.
Daha da güçlendi. Böyle giderse diri diri yutacak onları. Buradan çıkmamız gerek. Yardım edin. Daha da güçlendi. Böyle giderse diri diri yutacak onları.
<laughs> Seni kurtaramayacağız diye çok korktuk Flora. Tanrı'ya şükürler olsun ki yeniden bizimlesin.
İyi misin?
İyiyim.
Canını kurtardığın için minnettarız sana.
Ben sadece yapmam gerekeni yaptım.
Kimsin sen? Neden bana yardım ettin?
Aslında keşifteydim. Arkadaşlarımı arardım. Fakat çığlıklarına duyarsız kalamadım. Hepsi bu. Ayrıca şu an kim olduğumun hiçbir önemi yok. Mühim olan senin güvende olman.
Ama yine de...
Zamanı geldiğinde öğrenirsin. Size bu caniliği kim yaptı Flora?
Moğollar.
Daha ne olduğunu bile anlayamadan aniden köyümüze baskın yaptılar. Geçim kaynağımız olan at arabasını yağmalamak istediler. Her ne kadar direnmeye çalışsak da herkesi merhametsizce kılıçtan geçirdiler. Babam, annem, kardeşim hepsi gözlerimin önünde acımasızca katledildiler. Bense hiçbir şey yapamadım.
Senin adına çok üzgünüm. Lakin endişe etme. Yaşadıklarına şahit olunca Moğollara karşı içimde yanan öfke intikam ateşimi daha da körükledi.
Eğer o esir olmasaydı kim bilir belki ben de ailem gibi çoktan ölmüştüm.
Esir mi?
Evet. Yanlarında tutsak ettikleri bir Türk vardı.
Ona ne oldu peki?
Beni Moğol nökerlerinin elinden kurtardı. Sonra bir daha görmedim.
Kim olduğu hakkında bir malumatın var mı?
Hayır ama zırhının üzerinde kayı damgası var.
Hangi yöne doğru gittiler?
Kuzey yönüne doğru gittiklerini gördüm.
Verdiğiniz ipuçları için hepinize minnettarım. Kalın sağlıcakla.